Merhaba, ben Dilara. Antalya Akdeniz Üniversitesi'nden geldik. Ee, Ordu'da badminton müsabakalarına geldik. Bugün üçüncü günümüz. Ordu Üniversitesi tarafından çok iyi karşılandık. Ee, maçlar devam ediyor. <laughs> Bakalım nasıl olacak.
Merhaba, ben İsa Çelik. Akdeniz Üniversitesi'nden geliyoruz. Antrenörlük ikinci sınıf okuyorum. Ee, buraya birincilik müsabakasına geldik. Gayet iyi karşılandık Ordu Üniversitesi tarafından. Üniversite Sporları Federasyonu'na teşekkür ederiz bunun için, Ordu Üniversitesi'ne de. Ee, hedefimiz Süper Lig'e çıkmak. Bunun için de iyi mücadele veriyoruz. Umarız hedefimizi gerçekleştirebiliriz.
Merhabalar, ben Veysel Ataoğlu. Takım arkadaşlarımla beraber Okan Üniversitesi'nden Ordu'ya badminton mücadelesi yapmak için geldik. Ordu'ya geldiğimizden beri birçok şeyle karşılaştık. Gerek Ordu'ya özgü yemekler olsun, gerek doğal güzellikler olsun. Gayet verimli vakit geçirdik. Bu turnuvanın düzenlenmesinde gerçekten çok emek sarf ettik. Düzenlenmesi değil de daha doğrusu hazırlanmak için bu turnuvaya çok emek sarf ettik. Yaptığımız antrenmanlar olsun, burada kendimizi göstermeye geldik. Umarım güzel bir başarı elde ederiz. Ferdi müsabakalarımız devam ediyor şu anda. Arkadaşlarımız yarışıyor. Gerek kız takımımız olsun, gerek erkek takımımız olsun gerçekten canla başla mücadele etti.
E, turnuvalar şu an bizim için çok iyi geçiyor. Gruplardan çıkamadık olsun ama rakiplerimiz çok güçlüydü. E, çok değişik oyun tarzlarıyla ve değişik insanlarla tanıştım. Yani turnuva bana çok şey kattı diyebilirim. E, gruplardan çıkan arkadaşlarıma ya da diğer takımdakilere başarılar diliyorum.
Ya çekişmeli bir maç geçirdik aramızda. Onlar kazandılar. Tebrik ediyorum kendilerini ve başarılar diliyorum bundan sonraki maçlarında da. Bizi burada karşılayan Ordu Üniversitesi'ne de teşekkür ediyorum. Biz burada çok eğlendik, çok güzel yerler gördük. Mutluyuz halimizden. O yüzden tekrar teşekkürler.
Adım Duygu Yüksel. Badmintoncıyım. altıncı sınıftan beri yapıyorum. İlk önce e, Ordu'nun Fatsa ilçesinde başladım ortaokulda. Sonra liseyi spor lisesinde okudum Giresun'da. Şu an Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi'nde okuyorum. E, Ordu'ya yarışlara geldik, badminton müsabakalarına. E, normalde Orduluyum. Burada Ordulu hemşirelerimle yarışmaktan çok mutluyum. Hocalarımız, e, burada Ordu Üniversitesi bize çok destek oldu. Hepsine çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Hatice Güzel. Boğaziçi Üniversitesi Fizik Bölümü öğrencisiyim. Buraya badminton turnuvasına geldik. İlk gün gruptan birinci çıktık. Şimdi e, ikinci gruptayız. İlk maçımızı kaybettik ama çok eğlendik. Burası çok güzel. Orada hiç, daha önce hiç gelmemiştim Ordu'ya bu arada. İlk defa geliyorum ve gerçekten çok beğendim. Şehir çok güzel bir şehirmiş. Ordu Üniversitesi de sağ olsun bizi çok güzel karşıladılar.
Vallahi herkese teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Mustafa Tunç. Boğaziçi Üniversitesi Bilgisayar Öğretmenliği öğrencisiyim. İlk turu geçtik, yorgunuz. Hala Ordu'yu gezemedik. Biraz mutsuzuz bu konuda. Maçlarımız devam ediyor. Yeni gruplara çıktık. Onlardan ilerleyeceğiz. Teşekkür ediyoruz böyle bir organizasyon için. Umarım daha gezeceğiz ve daha güzel günlerimiz olacak. Teşekkürler.